Evet arkadaşlar, bugün sizlere karakter çıkarma taktiği göstereceğim. Arkadaşlar ayrıca e, eski kulübü toparlayamadım. Yeni bir kulüp açtım arkadaşlar. Bu kulübe gelebilirsiniz. E, bizim sokaktan tanıdıklar var. Büyütebiliriz yani. Arkadaşlar şimdi e, buraya geliyorsunuz. Nani mi istiyorsunuz mesela? on kere basıyorsunuz. bir, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on oldu. Şimdi buraya geliyorsunuz. Ayarlara. Sonra konum konumla oynamıyoruz arkadaşlar. Ben Türk Türk e, Türkiye yapayım. Nerede Türkiye? Nerede nerede? Hayır ya. Heh, Türkiye burada arkadaşlar. Hemen Türkiye yaptım. Dilimizi e, İngiliz e, İngilizcenin şuradaki arkadaşlar. Şu en baştaki. Yani şurada dil yazıyor ya arkadaşlar. Fransız Fransızcanın yanında e, Almanca var. Onu yapın arkadaşlar. Ben yapmayacağım tabi. Arkadaşlar izlediğim videoya göre kardeş e, adama dört dört tane karakter vermiş. Ben denedim. Bana Penny verdi. E, kanalıma abone olmayı unutmayın. Hadi bu aralar müsait olmadığım için video gelmiyor. Kusura bakmayın. Hadi bay bay. Kulübümüze katılmayı unutmayın. He.